Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. MHP İlçe Başkanı Doğan'ın oğlu şehit düştü. Değerli izleyenler, Milliyetçi Hareket Partisi Adıyaman Merkez İlçe Başkanı Mehmet Doğan'ın oğlu Özel Harekat Polisi Fatih Doğan, Suriye'de şehit düştü. Suriye'nin Fırat Kalkanı bölgesi Azez ilçesine bağlı Mare'de PKK-PYD terör örgütünün Tel Rıfat bölgesinden atılan güdümlü füze saldırısında Özel Harekat Polisleri Fatih Doğan ve Cihat Şahin şehit düştü. Şehitler için Gaziantep'te düzenlenen tören sonrasında şehitler memleketlerine gönderildi. Adıyamanlı şehit Fatih Doğan gözyaşları içerisinde memleketine getirildi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da cenaze namazına katıldı. Süleyman Soylu, şehit yakınlarıyla yakından ilgilenerek başsağlığı dileklerini iletti. Soylu, tabuta sarılarak ağlayan şehidin yakınlarını sakinleştirmeye çalıştı. Adıyaman Belediyesi Yeni Mezarlık Camii'nde Müftü Mehmet Taşçı tarafından istenen helallik sonrasında cenaze namazı kılındı. Şehit yakınları gözyaşlarına boğuldu. MHP Adıyaman Merkez İlçe Başkanı Mehmet Doğan ve eşi Emine Doğan'ın 4 çocuğundan birisi olan Fatih Doğan, son yolculuğuna dualar ve terör örgütü aleyhine atılan sloganlarla uğurlandı. Şehidin yaklaşık bir yıl önce Emine Yüksel Doğan'la evlendiği ve eşinin hamile olduğu öğrenildi.